Merhaba arkadaşlar.
Efendim.
Anne.
He.
Bakalım.
Tamam.
İşte. Gel. Yanıma gel.
Buraya bak.
Bitirmeydin hemen.
Bitirmedim.
Ha, iyi.
Screenshot aldım.
Çok güzel. Yukarılar.
Ne? Ne?
Yukarı çıkıyoruz değil mi?
Onda da ne oluyor?
Tamam, videoya devam. Bura güzelmiş gerçekten. Arkadaşlar burası çok güzel. Sopeli. Hadi gelin. Kayıklara binersin, gezersin. Oğlum boş mu geziyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? <clears throat> Bir el fren çek bakayım. <laughs> Gitmeyin, videoya devam ediyor. Beni de çekin. Şu kayık turuna binsek mi ya? Bütün atarız. Ha?
Buraya bak. Babanla dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel, fazla yaklaşma, tahta.
Beyza buraya gel.
Tahta o tahta. Güvenme ona. Alayım seni.
Boş masa yok ha oturmaya.
Olsun biz orada
Boş masa.
eliniz bak
Efendim. Geç arkasına geç. Beyza.
Beyza yaklaşma ona.
Yaklaşma. Dur videoyu çekeceğim.
Resmen poz veriyor. Kapanmadan ben kaçırsaydım bir. Geç. Bir dakika dur. Ay maşallah. <laughs> Ne yaptı öyle? Ay.
Gösterişi seviyor.
Aynen. <laughs>
Dön bu tarafa. İla.
Çok güzel.
Dön. Biraz yaklaş, dön bu tarafa. Arkana dön. Arkana dön.
Bile bile bile.